Geçtiğimiz günlerde General Mobile G M yirmi iki Pro'yu kanalımızda konuk etmiş ve sizlere yeni cihazı aktarmıştık. Bu videodaki konuğumuz G M yirmi iki Plus. Gelin hep birlikte bakalım G M yirmi iki Plus bizlere neler sunuyor. Sevgili arkadaşlar, önümde tabii ki G M yirmi iki de duruyor. Bir sonraki videoda da kendisini inceleyeceğiz. Böyle bir göstereyim istedim sizlere. Kendisini şöyle yavaşça kenara alalım. Bu cihazlarla alakalı evet bazı kişilerin, bazı insanların hakikaten sert eleştirileri var ama General Mobile tarafında da şöyle bir durum var arkadaşlar. Aslında bu üç telefonda da belli başlı hedef kitleleri var cihazların. Ben videonun son bölümüne doğru bu telefonun hangi hedef kitleye yönelik çıkartıldığını sizlere aktaracağım ama şöyle bir dış tasarımıyla başlayalım isterseniz. Ön tarafında görmüş olacağınız üzere ekrana gömülü bir kamera tasarımı ile geliyor bu cihaz. Ön taraftaki ekran tasarımı bu şekilde. Sol tarafta hemen şurada gördüğünüz bir sim kart girişi ve micro S D kartı takabileceğimiz girişini bulunuyor arkadaşlar. Sağ tarafı çevirdiğimizde ses açma kapama butonlarıyla güç butonu bulunuyor. Arka tarafa döndüğümüzde ise parmak izi okuyucu var. Bir de sol üstte üç adet kamera tasarımı geliyor sevgili dostlar. Alt bölüme geçtiğimizde kulaklık girişi, Type-C girişi ve hoparlörü de yine cihazda görüyoruz. Yeni nesil bir tasarım hattıyla çıkmaya çalışmış General Mobile. Tanıdık tasarım hatları bu cihazda da yine bizlerle buluşuyor. General Mobile G M yirmi iki Plus'ın üç farklı rengi var arkadaşlar. Önümde durmakta olan rengi ışıltılı siyah, ışıltılı mavi ve ışıltılı beyaz olarak da iki farklı rengi daha bulunuyor bu telefonun. Tasarımını anlattım sizlere. Ekran detaylarıyla devam edelim arkadaşlar. altı nokta yetmiş sekiz inçlik bir I P S panel bizlerle buluşuyor bu akıllı telefonda. Full H D Plus çözünürlüğe sahip arkadaşlar bu ekran paneli. Güneş ışığı altına çıktığınızda ekranı görmekte bir miktar böyle bir parlaklık anlamında düşüşler yaşayabilirsiniz ama genel anlamda ekran deneyimi anlamında hani büyük bir problem bu cihazda var mı? Hayır, yok diyebilirim sizler için. Şimdi General Mobile G M yirmi iki Plus'ın hani marka tarafında da aslında en çok üstüne durulduğu detaylardan bir tanesi pil kısmı arkadaşlar. Çünkü bu akıllı telefonda altı bin miliamperlik bir pil görev yapmakta. Bu pil için sadece şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu pil biraz daha keşke hızlı şarj desteğini bünyesinde bulunduruyor olsaydı daha iyi olurdu diye düşünmekteyim. Ancak altı bin miliamperlik bir pil var içinde ve dediğim gibi bu pil çok rahat bir şekilde bir günü çıkartabiliyor. Bu akıllı telefonda aslında hani hem sosyal medyada gördüğüm kadarıyla hem de genel anlamda kullanıcılardan duyduğumuz kadarıyla, yorumlara geldiği kadarıyla biraz işlemci ve teknik anlamda bazı durumlar var, yorumlar var. Ben sizlere aktarayım arkadaşlar. G M yirmi iki Plus içerisinde MediaTek'in Helio G seksen işlemcisini bulunduruyor. Bu işlemci şöyle bir işlemci arkadaşlar. Bilindik, tanındık, birçok markada, birçok modelle gördüğümüz bir işlemci modeli. Yeterli ve sorunsuz çalışan bir işlemci dersek yanlış bir şey söylemiş olmayız arkadaşlar. Ama tabii ki bir amiral gemisi performansı bu akıllı telefondan beklememenizi de sizlere öneririm. Ve tabii işin RAM tarafı ve depolama tarafına baktığımızda cihazda dört gigabaytlık bir RAM görev yapıyor arkadaşlar. Aynı zamanda da yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir depolama alanı bulunuyor. Eğer isterseniz microSD kartla iki yüz elli altı gigabayta kadar bu telefonun hafızasını artırabiliyorsunuz. Teknik anlamda G M yirmi iki Plus için şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Orta seviye işler için yeterli bir akıllı telefon olmuş. Zaten Geekbench skorlarına falan baktığımızda da bunu destekler bir sonuç bizlerle buluşuyor. Ve gelelim General Mobile tarafı için yeni bir kamera tasarımı olan ama bizim sektörden çok tanıdık olarak bildiğimiz bir kamera tasarımıyla gelen G M yirmi iki Plus'ın kameralarının detaylarını arkadaşlar. Şimdi üç adet kamera var şu anda sizlerin de gördüğü üzere. Ana kameramız kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde ve Samsung tarafından üretilmiş bir kamera ile geliyor. Ana kamera f bir nokta yetmiş dokuzluk bir diyafram oranına sahip ana kameramız sevgili arkadaşlar. beş megapiksellik yüz on beş derece ile çekim yapabileceğiniz bir ultra geniş açılı kamera bu akıllı telefonda görev yapıyor. Ve tabi aynı zamanda iki megapiksellikte bir derinlik kamerası var. Bu da bizim portre fotoğraflar çekerken derinliği daha iyi algılayabilmesi için bu akıllı telefona eklenmiş bir kamera kurulumu. Genel anlamda kamerayı yorumlamam gerekirse gün ışığı altında ortaya çıkardığı sonuçlar fena değil arkadaşlar. Ancak ışık düştüğünde tabi birazcık böyle ufak tefek problemler çıkabiliyor. Yani bu her akıllı telefonda gördüğümüz ufak tefek grenlenmeleri yine bu cihazda görebiliyoruz. Cihazın kameralarında yapay zeka desteği bulunuyor arkadaşlar. Aynı zamanda Pro modda bu cihazda istediğiniz gibi fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Doğrudan müdahaleler de bulunabiliyorsunuz. Pro modun eklenmesi hakikaten güzel olmuş. Ön tarafa geldiğimizde sekiz megapiksellik bir kamera bulunuyor selfie tarafında. Yine aynı şekilde gün ışığı altında da fena çekimler yapmayabilirsiniz bu akıllı telefonla. Ön tarafta da söylediğim gibi zaten segmentinde de birçok rakibinde gördüğümüz gibi hani ışık düştüğünde birazcık böyle grenlenme olabiliyor. Eğer hani bunu gördüğünüzde neden söylemedin etmedin demeyin diye ben de sizlere söyleyeyim istedim burada. Video tarafına değineyim arkadaşlar. Video tarafında şu anda da ekranda gördüğünüz üzere sizlere göstermek istedim. Arka kamerada Full H D çekimler yapabiliyorsunuz. Ön kamerayı da şöyle çevireyim ve tekrardan şuradan ayarlara basayım. Yine görün isterim çünkü yine Full H D çekimler yapabiliyorsunuz. Video anlamında da hani cihazdaki özellik var mı? Var diyebileceğim seviyede bir video kalitesi var cihazın. Daha çok fotoğraf anlamında bir şeyler için uğraşılmış, bir şeyler başarılmış bu akıllı telefonda. Keza ön tarafta selfie kamerasında da yine arkadaşlar yapay zekalı portre modu ve yapay zekalı güzellik algoritması gibi detaylar bulunuyor. Ve tabii şurada şu anda görmüş olduğunuz üzere yüz sekiz megapiksel modu da bu akıllı telefonda bulunuyor. Bu telefonda bulunan kamera ve sensörün birlikte ortaya çıkardığı yüz sekiz megapiksellik bir çözünürlüğü bizlere sunabiliyor bu telefon sevgili arkadaşlar. Şöyle bir fotoğraf da çektim hatta yüz sekiz megapikselde. Şöyle bir yaklaşalım. Zaten görüyorsunuz şu an hani durumu yüz sekiz megapiksel. Özellikle gün ışığı altında böyle büyük fotoğraflar çekmek istediğinizde bu modu kullanabilirsiniz. Güzel olur çünkü fotoğraflardaki detayları daha iyi yakalamanızı sebebiyet veriyor bu çözünürlük seviyesi. Kamera tarafında General Mobile'ı General Mobile'la ben burada kıyaslamak istiyorum. Önceki cihazlarına göre bir şeyleri düzeltmeye çalışmışlar, bir şeyleri ileriye götürmeye çalışmışlar. General Mobile'ı kendisiyle kıyasladığımızda bir şeyler yine burada iyiye gitmiş durumda sevgili arkadaşlar. Gelelim işin genel değerlendirme bölümüne doğru yavaştan sevgili arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi General Mobile tarafı için kendi İçlerinde güzel yenilikleri bünyesinde bulunduran bir akıllı telefon olmuş G M yirmi iki Plus açıkçası. Özellikle altı bin miliamperlik bu pil seviyesi oyun oynayacak kullanıcıları tatmin edebileceğini düşündüğüm büyük altı nokta yetmiş sekiz inçlik bu ekran paneliyle günlük işlerinizi yaparken orta alt seviye bir cihaz arayışındaysanız bu telefona bir göz atabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda Türkiye'de de üretilen bir akıllı telefon olduğu için ki buna önem veren birçok kullanıcı var. Bu da belki sizin bilmeniz gereken ve dikkat etmeniz gereken bir konu olabilir sevgili arkadaşlar. Şu anda bu akıllı telefonun önerilen satış fiyatı üç bin beş yüz doksan dokuz T L arkadaşlar. Bu fiyattan satışa çıkmış durumda. Segmentindeki rakipleriyle benzer fiyatlarla şu anda satışta. Hani buradaki son karar tamamen size ait. üç bin beş yüz doksan dokuz liraya rakipleriyle karşılaştırarak sizler de kendi istediğiniz cihaza karar verebilirsiniz sevgili dostlar diyeyim ve bu akıllı telefon için ne düşünüyorsunuz yorumlara yazmayı ve tabii ki videoyu da beğenmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Bay bay.